Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, on iki Mayıs akşamına kadar geçerli ürünler. İlk sırada Cumhuriyet Dana Kangal Sucuk dört yüz gramlık kutu üç yüz kırk dokuz lira. Torku tereyağı yedi yüz elli gramlık paket iki yüz kırk dokuz lira. Canlı çiçek çeşitleri de bu hafta BİM'de. Kaktüs çeşitleri var. Canım annem yazılı seçenekler kırk lira. Canlı çiçeklerden Queen Kalanşo çeşitleri var doksan lira. Doğuş Karadeniz siyah çay bir kilogram yüz kırk yedi elli. Lipton Doğu Karadeniz bergamot aromalı siyah çay bir kilogram yüz seksen dokuz elli. Pınar Labne dört yüz gramlık kase altmış yedi elli. Sole ayçiçek yağı var beş litrelik bidon üç yüz sekiz elli. Tazem poşetli bütün piliç kilogram fiyatı yetmiş dokuz lira. Banvit ya da Aytaç'tan piliç salam çeşitleri bir kilogram her biri elli beş lira. Bilibili yumurta var büyük boy on beşli kutu seksen iki elli. Bilibili yumurta orta boy otuzlu kutu yüz otuz dokuz lira. Japon gülü çeşitleri de bu hafta BİM'de yüz yirmi beş lira. Antoryum çiçek çeşitleri var saksılı iki yüz kırk dokuz lira. Ve farklı seçenekleriyle orkideler beş yüz lira. Ramiz dondurulmuş dana köfte beş yüz gram iki yüz kırk dokuz lira. Komili natürel sızma zeytinyağı bir litre iki yüz on dokuz lira. Riviera zeytinyağı da Komili'den bir litrelik yüz doksan dokuz lira. Nivea'dan kadın ve erkekler için Deo Stick çeşitleri elli mililitre doksan dokuz lira. Efsane baldo pirinç iki buçuk kilogram yüz altmış dört elli. Süperfresh kumpir topları üç yüz gram altmış lira. Glutensiz un Söke marka iki yüz elli gram on dokuz yetmiş beş. Emin dana kuşbaşı dört yüz gram iki yüz dokuz lira. Tazem piliç pirzola kilogram fiyatı yüz kırk dokuz lira. İçim marka labne var dört yüz gram yetmiş yedi elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Hindi füme et çeşitleri Polonez, Danet, Aytaç gibi markalardan altmış gram on dokuz elli. Dana kuzu İnegöl köfte Emin marka dört yüz gram yüz seksen dokuz lira. Ülker tereyağı gurme beş yüz gram yetmiş dört elli. Sana klasik margarin iki yüz elli gram yirmi üç elli.
İnci'den doğal salamura yağlı siyah zeytin beş yüz gramlık vakumlu paket altmış dört elli. Cumhuriyet dana evlik sucuk dört yüz gram üç yüz kırk dokuz lira. Algida sade dondurma beş yüz mililitre yüz yirmi beş lira. Emin'den dana kıyma dört yüz gramlık kutu yüz doksan dokuz lira. Dana kuru köfte var yine Emin marka dört yüz gram yüz seksen dokuz lira. İlk Gün marka çilek reçeli bir kilogram seksen dokuz elli. İnci'den kokteyl ya da kırma yeşil zeytin çeşitleri dört yüz gram altmış dokuz elli. Bonfilet donuk dana kuzu kıyma beş yüz gramlık kutuda yüz altmış dokuz lira. Süperfresh'ten pizza var dört yüz altmış gram margarita pizza seksen dört elli. Sek yarım yağlı süt bir litrelik kutu yirmi dokuz elli. Piliç baget yine tazem kilogram fiyatı seksen dokuz lira. İlk Gün marka vişne reçeli bir kilogram doksan dokuz elli. Nescafe hazır kahve çeşitleri var. Onlu paketler, dokuzlu paketler elli dokuz elli. Dost tam yağlı yoğurt üç kiloluk kova yüz dokuz lira. Pelmeni mantı dana etli dört yüz gram yüz yedi elli. Doğadan bitki çayı çeşitleri yirmili paketler altmış dört elli. Uskumru fileto çeşitleri var farklı markalardan beş yüz gram yetmiş dokuz elli. İçim yarım yağlı süt bir litrelik yirmi dokuz elli. Balık ye Türk somonu yüz gramlık dondurulmuş kutu seksen beş lira. Whiskas'tan sığır etli yaş kedi maması seksen beş gram on dört lira. Evet arkadaşlar, BİM indirimleri bu hafta bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.